Arkadaşlar merhaba. iki Ekim iki bin yirmi iki Pazar günü haftalık genel piyasa teknik analizi videoma hoş geldiniz. Ee, yine her hafta olduğu gibi dolar endeksi ile başlayalım. <clears throat> Karşımızda dolar endeksinin günlük grafiği var. Geçtiğimiz haftalarda belirttiğim gibi önemli e, dirençler aşıldı. Şöyle haftalıktan bakacak da olursak artık bu geçilen bölgenin, yani yüz on yüz on bir buçuk arası bölge geçildikten sonra artık buraya olan ziyaretin destek olması beklenir teknik açıdan. Önümüzdeki hedef ise şuradaki çanağın katlanması hedefi. O da aşağı yukarı <clears throat> yüz on altı nokta altıları yüz on yedi civarını gösteriyor. Bu bir dalga daha doların güçlenecek olması gerektiği manasına geliyor. Ee, bakalım o şekilde olup burada bir zirve yapıp tekrar geri aşağı dönecek mi? Onu takip edeceğiz. Yön yukarı, bu bölgenin dediğim gibi destek olmasını teknik açıdan bekliyoruz. <clears throat> Euro dolar bakalım. Euro dolar düşen kanal içinde. Ee, pandemi sonrası olan yükselişin bir virgül altı yüz on sekiz geri çekilme bölgesinde üç gün durduktan sonra bir alıcı geldi. Aşağı yukarı sıfır doksan beşlerden ve sıfır doksan sekizle de haftayı kapattı. Haftayı da aslında pozitif yükselen bir mumla kapatmış oldu. Bakalım bunun arkası gelecek mi? Düşen kanal. Şimdi burada sıfır doksan sekiz doksan dokuz üzerine atarsa yirmi günlüğün üzerine çıkmış olur. Bunu o zaman şeye kadar götürürler. <clears throat> Düşen kanal direnç bölgesine kadar bir sıfır iki buralarda artık karar bölgesi olur. Piyasayı çevirebilecek bir etken var mı şu anda? Ee, Cuma günü olabilir. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Eğer o kötü gelirse gerçekten piyasalar dönebilir. Belki Cuma'ya kadar buraya taşıyıp kötü gelecek veriyle kırabilirler ya da iyi gelecek veriyle tekrar daha da aşağılara gönderebilirler. Sterline bakalım. Sterlin ee, geçtiğimiz pazar gecesi, pazartesi Asya seansının açılmasıyla büyük bir boşalma yaşadı. Aşağı yukarı işte ne yaptı? Hangisi o? Şu gün mü? yirmi altı, yirmi üç. Evet, yirmi altı. yirmi altısı bir sıfır sekizden kapatmıştı Cuma'yı. Açılır açılmaz hemen bir sıfır otuz yediye kadar aldılar. Fakat müdahale geldi ve tekrar geri topladı. <clears throat> Burada önemli bir e, düşen kanal e, desteği de vardı. Şöyle haftalıktan bakacak olursak, bakın geçtiğimiz haftaki videolarda daha detaylı anlatmıştım. Yani bu çizginin altında fazla uzun süre kalamıyor. Bir doksan üç yılında dört beş hafta kalmış. Sonrasında yeniden çizginin üzerine atmış. Şu anda yeniden çizginin üzerine attık.
Ee, bakalım burası e, desteğini yeniden gösterip daha önce birkaç defa olduğu gibi buradan sterlin yukarıya doğru dönecek mi? Uzun yönlü pozisyonlar için yirmi günlüğün üzerine çıkmasını beklemekte fayda var. O da bir yüz otuz dörtler yapıyor. Dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirası e, buradaki tepeyi geçti. Şöyle biraz daha büyütelim. E, yirmi Aralık gecesi biliyorsunuz bir müdahale gelmişti. Aşağı yukarı işte on sekiz yirmi beşlerden on yirmi bire kadar düşmüştü. <clears throat> O zamandan bu yana ne kadar süre geçti? Aralık aşağı yukarı on ay geçti. on ay sürede tekrar buraya geldi ve üzerine attı. Bunun da şimdi kısa vadede hedefi bir iki yüz yetmiş iki geri çekilme bölgesi. Trend içinde yatay yukarı yirmi kırk dört olarak görünüyor. Euro Türk lirasına bakalım. Euro'nun dolar karşısında değer kaybetmesinden ötürü bunda öyle bir hareket yok. Dikdörtgen bir alan geçtiğimiz haftalarda çizmiş olduğumuz gibi aşağı yukarı gidiyoruz. Burada teknik açıdan bir şey söyleyebilmemiz için on sekiz altmış yedinin yukarıya kırılmasını beklememiz gerekiyor. on sekiz altmış yedi yukarı kırıldığında bunun da hedefi yirmi nokta altı olacaktır. on yedi on beş bölgesi destek, altına kırılırsa iki yüz günlükte kuvvetli bir alıcı beklenebilir. O da on altı yetmiş dört yapar. <clears throat> Brent ham petrollerine bakalım. Yatay aşağı seyir devam ediyor. Bir kanal hareketi. Ee, bu düşüşün devam etmesi durumunda sıfır yedi yüz seksen altı geri çekilme bölgesi var burada. seksen bir virgül yirmi dört. Orada e, bir alıcı bulup birkaç gün oyalayabilir. Ama eğer düşüşün kalıcı olmasını bekliyorsak bu bölge kırıldığında aşağı yukarı e, fiyatlar yetmiş nokta yirmi dört bölgesine kadar sarkabilir ki bu çok iyi olur. Enflasyonun da düşeceğine dair beklentiler iyice artar ve endekslere bir hareket o sebeple gelebilir. Şimdi burada e, seksen bir virgül kırk bölgesine gelirse burada bir alıcı beklemek gerekiyor. Long yönlü pozisyonlar açmak isteyenler olursa yakın stoplu, düşük lotlu pozisyonlar açabilir. Bu yedi yüz seksen altıyı ziyaret etti. Şey, Brent ham petrolleri gibi değil, Amerikan ham petrolleri. Bakın Brent daha yedi yüz seksen altısına gelemedi fakat şey geldi ve yedi yüz seksen altıdan desteğini aldı. Aynı şekilde işte Brent de burayı ziyaret ettiğinde bu şekilde bir tepki alabilir. Şimdi burayı tekrar ziyaretine bakın. Zaten geçtiğimiz hafta buraya işaretle koymuşuz. Koyduğumuz işaret bölgesi çok güzel bir şekilde çalışmış. <clears throat> Şimdi burayı tekrar ziyaret ettiğinde yine aynı şekilde long pozisyonlar denenebilir aynı stopla. Çünkü bu sefer bir çift tip davranış olur. Muhtemelen burada bir R S I uyumsuzluğu da olur. Ve yeniden e, buradan bir alıcı gelebilir. Altına kırılması durumunda ise bunun da hedefi altmış üç bölgesine kadar düşüşler gözlenebilir. Doğalgaza bakalım. Doğalgaz günlük grafiğindeyiz. Burada iki yüz günlükten destek almaya çalışıyor. Çünkü iki yüz günlüğün altına bırakırsa bir anda beş sıfır beşlere kadar hareket gerçekleşebilir ve burada bir çift dip oluşumu da olmuş olur ki hareket daha ivmeli bir şekilde e, aşağı seyrine devam eder. Şöyle haftalıktan bakacak olursak bakın yirmi haftalığın altına indi. Şurayı da şöyle otomatik yapalım. Evet. Burada bir çift tipi senaryosu çok güzel çalışır. E, fiyatı yeniden çok aşağılara alabilir. Şöyle aylıktan da bakacak olursak şurada bir çizgimiz vardı. Şöyle uzatalım şu çizgiyi. Evet. Yeniden üç on dört üç on beşleri bile hedefleyebilir eğer çalışırsa. Ama zor. Kış geliyor. Putin'in önünde, elinde önemli bir silah. Şimdi burada destek bölgelerine bakalım. iki yüz günlüğün desteği var altı elli sekizde. altı elli sekiz eğer aşağı kırılırsa bu hareket beş yirmi dokuzlara kadar devam edebilir. Artık beş yirmi dokuzlarda bu boyunun kırılmasını bekleyeceğiz. Buradan bir destek aldıktan sonra, yani tepki alımını aldıktan sonraki harekette onu beklemek gerekiyor. Ee, tekrar edelim. altı elli yedi destek bölgemiz. Bu bölgede bir alıcı gelecektir. Altına kırılması durumunda ise hareket beş otuz üçe kadar devam edebilir. Burada geçtiğimiz haftalarda bir çizgi çizmişiz. Şu şekilde gelip şöyle bir tepki yapılırsa buradan e, satış pozisyonlarına girilebilir diye. O tepki gelmemiş. Bakın Perşembe Cuma gelmesi gerekiyordu o tepkinin. Perşembe Cuma yatay aşağı sürüklenmeye devam etmiş. Yine eğer böyle bir tepki gelirse iki yüz günlüğün altına sarkmadan buralarda sekizin üzerinde satış pozisyonları aranabilir. Ons altına bakalım. Değerli metaller de bu hafta toparladılar. <clears throat> Burada boyun çizgimiz vardı. Neresiydi? bin altı yüz seksen. bin altı yüz seksen aşağıya kırıldı. Nereye kadar kırıldı? bin altı yüz on üçe kadar kırıldı. Aşağı yukarı bir altmış dolar sarktı. Yeniden yukarı hareket yaptı. Nereye kadar gelmiş? bin altı yüz yetmiş üçe kadar gelmiş. bin altı yüz seksenin üzerine atamadı. Şimdi artık burada e, uzun yönlü pozisyonlar için bin altı yüz seksen üzerindeki kapanışı bekleyeceğiz. bin altı yüz seksen üzerinde kapanış yaparsa yirmi günün üstüne de çıkmış olur. Buradan e, alıcılar uyanır yani. Buradaki gelen alıcılarla birlikte buradaki düşen trendde kırılıp yukarı hareketine devam eder. E, Cuma günü tabii tarım dışı istihdam verisi o sebeple de önemli. Eğer kötü gelirse e, burada hareket yukarıya doğru ivmelenip hatta bin altı yüz seksen kırılırsa bin yedi yüz seksene kadar yüz dolarlık da burada bir e, hareket alanı açılır. Ons altın için. O yüzden Cuma günü çok kritik.
Gram altın Türk lirasına bakalım. Burada da Euro Türk lirası gibi dikdörtgen bir alan söz konusu fakat bu sıfır yedi yüz seksen altının üzerinde. Euro Türk lirası sıfır seksen altının üzerine atamadı. Buradaki bölgemizde dokuz yüz elli dokuz bölgesi desteğimiz, eğer kırılırsa iki yüz günlükte kuvvetli bir alıcı gelebilir. O da dokuz yüz yirmi üç bölgesi olur. Fakat oraya gelmeden işte dediğim gibi destek bölgemiz dokuz yüz altmış önceki. Buradan da bir alıcı gelebilir. <clears throat> Yukarı noktada ise, yukarı yönlü hareketlerimizde ise buradan iki kez döndü. Neresi o bölge? Şöyle işaretleyelim. bin kırk bir bölgesi. bin kırk bir bölgesinde yine bir satıcı gelebilir. bin kırk birin üzerine aşılması durumunda ise çift tepe reaksiyonuna bakacağız. bin elli sekizde. Ee, oralarda da yani bir satıcı gelir. O yüzden şu bölgelerde e, fiyatın biraz oyalanması çok normal. Buraya da şöyle bir işaret koymuş olalım. Bu hareket yukarıya kırıldıktan sonra artık bin yüz seksen dört orta vadeli hedefimize doğru hareketler gözlemlenebilir. Ons gümüş dolar. Ons gümüşte işaretlemiş olduğumuz noktalar çalışıyor. Bakın iki hafta önce işaretlemiş olduğumuz noktadan satış gelmiş. Geçen hafta işaretlemiş olduğumuz noktanın altına bir tuzak yaptıktan sonra da alıcı gelmiş. Bunları silelim artık şu şekilde. Evet, şimdi dalga yapısına burada baktığımızda dip. Dibin altında dip. E, haliyle bu hareketi de yine dibin altında beklemek gerekiyor. Ne zaman bu beklentimiz değişir? Şurada bir tepemiz var mı? Var. on dokuz virgül doksan yedi. Ons gümüşte long yönlü pozisyonlar için ne yapacağız? on dokuz virgül doksan yedinin üzerine attıktan sonraki geri çekilmelerde long pozisyon aramamız gerekiyor ki dalga yapısının artık değiştiğinden emin olalım. Şu anda burada satıcı nereden gelmiş? Aşağı yukarı sıfır altı yüz on sekiz geri çekilmesinden gelmiş. Yani şuradan bir satış geliyor. Değil mi? yirmi virgül sıfır birden on yedi virgül doksan yediye kadar, on sekize kadar. Bunun geri çekilmesi sıfır altı yüz on sekiz on dokuz virgül otuz üçte takılmış. Ve orada da elli günlük zaten ortalama varmış. Satış gelmiş. Şimdi burada biraz daha e, sabırlı olmakta fayda var. Long yönlü pozisyonlar için dediğim gibi. E, öncelikle şu şeyin üstüne çıktığından emin olalım. yirmi doların üzerine çıktıktan sonra yirmi doların üzerine çıkar. Bir geri çekilme gelir. Ondan sonra long yönlü pozisyonlara bakılır. Gram gümüş Türk lirası, burada simetrik alanımız devam ediyor. Ee, aynı şeyleri her hafta söylemeye tekrar gerek yok. Alanın kırılmasını bekleyeceğiz. Bu alan yukarı kırıldığında simetrik alan yüksekliği kadar bir hedefi olacak. O da aşağı yukarı on dört doksan dört on beş bölgesi olacak.
Ee, bu hedefe giderken tabii ki şuralarda dalgalarla gidecek. Burada takılabileceği ilk dalga ise on üç nokta on altı e, Aralık iki bin yirmi birdeki tepe bölgesinde e, birazcık zorlanma, boğuşma olur. Orayı açtıktan sonra ise bunun işte kısa vadeli ya da orta vadeli diyelim hedefi e, on dört doksan dört on beş T L bölü gram olur. BIST yüze bakalım. BIST yüzde de işaretlemiş olduğumuz bölge oraya hemen değmeden alıcı gelmiş. sıfır virgül beş geri çekilme bölgesini beklememiş. Şu anda yirmi günlük ortalamanın altındayız. Ee, buradaki geri çekilme hareketi e, yeniden eğer üç bin otuz beşe gelirse üç bin otuz beş bölgesinden alıcı gelir diye tahmin ediyorum. O yüzden şu bölgemiz hala aktif. Bunu şöyle yapalım. Yani bizim e, dünya borsaları kadar geri çekilme beklemememiz gerekiyor. Çünkü bizde enflasyon denen bir e, enflasyon denen bir illet var. Bizim başımızda çok da yoğun yani ülkede, e, dünyadaki diğer ülkelere göre. O yüzden bizde enflasyona karşı bile kağıtlar kendisini korusa bu endekste direkt yukarı yönlü bir hareket olarak yansıyor. S and P beş yüze bakalım. Evet, aşağı doğru hareket devam ediyor. Amerika hala satıcılı. Düşen kanalımız var. Şuradaki dip geçil aşağı kırıldı. Bunun artık yeni hedefi e, pandemideki düşüşün sıfır nokta beş geri çekilmesi var üç bin beş yüz dörtte. Bu bölge güzel bir bölge olacak. Aşağı yukarı şuradaki alışın da e, bir iki yüz yetmiş ikisi var. O yüzden üç bin beş yüz ile üç bin dört yüz elli bölgesi arası burada alıcı bekleyeceğiz. Hatta alıcılı olacağız. Şu bölge eğer ziyaret ederse pazartesi salı günleri ziyaret eder. Pazartesi salı, belki cuma tarım dışı istihdamı da bekleyebilir. Buralardan bir dönüş beklemek gerekiyor. Zaten yakın stoplu işlemler alınır. Aşağı kırılırsa, stoplar çalışırsa bu hareket daha da sertleşip üç bin iki yüze kadar devam edebilir. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta çift dip ee, çalışmamış gibi gözüküyor şu anda. Aşağıya kırıldı. Buraya geçtiğimiz hafta işaretimizi koymuştuk. Hala altına bırakmadı. Eğer altına bırakırsa burada da S and P beş yüzdeki hareketlerin buna yansıması on bin beş yüz ile on bin üç yüz yedi arası bölgeyi işaret ediyor. Buraya da şu işaretimizi koyalım. Şu bölgeye gelirse burada da yakın stoplu long yönlü işlemler açılabilir.
Yani böyle deneye deneye yakın stoplarla işlemleri yakalamaya çalışacağız. Yani piyasanın dönebileceği noktaları. Burada yakın stopla stop olursun. Şurada tutturabilirsin yakın stopla. Yok eğer o da olmadı, dokuz bin üç yüz yetmiş altıya geldiğinde orada denersin. Yani e, trader olarak yapılması gereken işlemler bunlar. Alış bölgelerine geldiğinde yakın stopla işlemlere girmek. Yani şu şekilde coşkunun arttığı bölgelerde değil. Bakın buralarda tepede yakalanma riskiniz var. Ama şuralarda yakın stopla aldığınızda e, o yakın stop kadar bir zararınız olur. Fakat çalışması durumunda, piyasanın tepki vermesi durumunda ise kar potansiyeli çok daha yüksek olur. Yani bu şekilde <clears throat> iki üç kez stop olursunuz ama yakaladığınızda size on işlem kadar kar getirir. Dow Jones, Dow Jones da satışlardan en çok etkilenen endeks oldu. Amerikan endeksleri içinde. Bakın çift dip tutmadı. Buralarda hatta bir pullback bile yaptı. Yeniden Perşembe Cuma satışlar sertleşti. Burada da artık en yakın destek bölgemiz yirmi sekiz bin dört yüz on beş. Şuradaki hareketin bir iki yüz yetmiş iki geri çekilmesi. Buradaki işaret bölgemiz birazcık uzun olacak. Şu şekilde koyalım şu işareti. Evet. Şöyle. Şu bölgede burada da bir alıcı beklemek gerekiyor. Eğer ziyaret ederse hangi bölgeler arasıymış bu? yirmi sekiz bin dört yüz ve yirmi yedi bin beş yüz, yani uzun bir bölge. Fakat bu bölge içinde bir konsolide olma süreci yaşayabilir. yirmi yedi bin beş yüze kadar sarkabilir. Aşağısına sarkarsa da artık, e, yapacak bir şey yok. Stoplar çalışmış olur ve bu hareket artık yirmi altı bin sekiz yüze kadar da gelir önümüzdeki haftalarda. DAX'a bakalım. DAX'ta da bölge kırıldı. bir, iki, üç, dört kez çalışan bir bölgemiz vardı. on iki bin üç yüz ve on iki bin dört yüz ve on iki bin altı yüz arası bu bölge aşağıya doğru bıraktı. Ayrıca pandemideki, e, yükselişin sıfır beş geri çekilmesi de aşağı kırılmış oldu on iki bin yüz altmış bir ile. Şimdi bunun da artık en yakın hedef bölgesi on bir bin altı yüz seksen beş bölgesinde bir reaksiyon bekleyeceğiz yukarı. Aşağı bırakması durumunda ise burada da satışlar on bir bin yüz yetmiş bire kadar devam edebilir. Ethereum'a bakalım. Ethereum yatay aşağı hareketine devam ediyor. Burada bir, e, momentum ne yazık ki oluşamadı. Her iki yöne de oluşamadı. Yani aşağı yukarı ne kadar süredir yatay devam ediyor bu? yirmi iki Eylül. Değil mi? Aşağı yukarı on on iki gündür yani. İki haftadır neredeyse yatay bir hareket söz konusu burada. Şurada bakın bir iki kez direnç olarak çalışmış olan bölge işte bin üç yüz bölgesi şu anda destek olmaya çalışıyor. Bu bölge aşağı bırakmasın diye bir çaba var. Eğer bu bölge aşağı bırakırsa yeniden hareket sekiz yüz seksen birlere kadar gelebilir.
Bunlar da yani endekslere bakıyor. Endeksler yukarı döndüğünde bunlar da dönecektir. Bitcoin'de ise aynı bölgemiz, destek bölgemiz bin yedi yüz on yedi bin beş yüz yirmi sekiz en son dibimiz. Fakat destek bulmaya çalıştığı nokta ise en fazla on sekiz bin iki yüz seksen beş olmuş. on sekiz bin yüz elli yani on sekiz bin bölgesi destek bölgesi. Buradan çevirmeye çalışıyorlar. Ee, on sekiz bin. Şuradaki dibimiz neresi? on yedi bin beş yüz yirmi sekiz. Bunun da aşağı bırakması durumunda çok katastrofik yerlere fiyat hareket edebilir. Bunun altı bomboş, Bitcoin'in altı. Mana'ya baktığımızda ise geçtiğimiz haftalarda söylediğimiz şeyler geçerli. sıfır elli dokuz bölgesinde bir destek aramak gerekiyor eğer gelirse. Burada kısa yönlü, kısa stoplu alış denemeleri yapılabilir. Fakat hareketin hızlanması için burada da bir virgül on birin üzerine çıkmasını beklemek gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yatırımlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.